Birkaç yıl önceydi sanırım sevgili dostlar. Sizin çok alıştığınız, çok gördüğünüz, çevrenizde çok rastladığınız bir ilişki türünden, bir evlilik türünden veya bir sevgililik türünden bahsetmek istiyorum. Toplumda çok yaygın, oldukça travmatik, oldukça üzücü ve bir türlü bir anlam veremediğimiz bir aşk, yıkıcı bir aşk durumundan bahsetmek istiyorum. Saplantılı, yıkıcı bir aşk. Arkadaşınızı veya tanıdığınızı sürekli şikayet ederken görürsünüz. Partnerinden şikayet eder. Bazen vücudunda morluklara denk gelirsiniz. Şiddete maruz kalıyordur. Artık saklayamayacak boyuttadır şiddetin bedenindeki izleri. Sürekli şikayet etse bile, sürekli eleştirse bile, partnerinin yaptıklarını öfkeyle anlatsa bile ayrılmayı asla aklından bile geçiremez. Hasbelkader ağzınızdan bir boşan önerisi geçiverse veya bırak gitsin onu canım, ayrıl gitsin önerisi kendini gösterse asla ve asla akıllarına bile getiremezler. Çünkü saplantılı bir aşktır. Yani sürekli şiddete, hakarete, aşağılanmaya maruz kalırlar ama ayrılmayı düşünemezler. Ayrılmayı akıllarından geçirmek bile onlar için büyük bir kaostur. Vazgeçemeyeceklerini hissederler. Bu sebepten dolayı da saplantılı bir aşktır. Bugün sizlerle bu yıkıcı, saplantılı aşk halinin sebepleri üzerinde durmak istiyorum. Belki beni izleyen sevgili dostlarım, erkek veya kadın olsun fark etmez. Beni izleyen sevgili dostlarım kendilerini anlamakta biraz mesafe kat etmiş olur. Biraz bu anlamda belki katkı sağlamış olurum. Çünkü çok üzücü olaylarla karşı karşıya geliyoruz. Gelin bunu yine bir vakayla anlatayım. Gerçek bir vaka. Bazen bu konular konuşulduğunda hep şöyle bir anlaşmış gibi herkes, ya hocam eğitim şart. Vallahi eğitim şart kardeşim. Yani toplumumuzun eğitime ihtiyacı var. İnsanlar cahil, okumamış. Elbette ki dayağa razı oluyor gibi böyle bir hazır klişe yorumlarımız var. Sosyolojimiz hazır klişe yorumlardan ibaret oluyor. Benim size bahsedeceğim vaka yaklaşık olarak otuz kırk ülke gezmiş, yurt dışında okumuş, iki dil bilen bir hanımla ilgili. Birkaç yıl önceydi, belki dört beş yıl önceydi bilmiyorum. Ofise geldi, gayet iyi giyimli, formunda bir hanımefendi. Fakat her ne kadar bakımlı olsa da müthiş bir yıkım içerisinde. Buradaki morluğu fondötenle, kalın bir fondötenle kaplamış. Ama dikkatli bir göz fark edebiliyor. Ve evli. Kendisi hali vakti yerinde olan, aileden de epey kendisine varlık kalmış birisiydi. Oturduğu yer dubleks bir ev. Bunu söylememin sebebi halinin vaktinin sosyoekonomik durumunun oldukça yerinde olması. Hani acaba yoksulluktan mı, imkanları kısıtlı, bundan dolayı mı acaba katlanıyor gibi soru işaretlerine cevap vermek için bu ayrıntıları veriyorum. Ve bu bir akademisyen. Akademisyenlikte hangi noktası noktada olduğunu söylemek istemiyorum. Enteresan. Genç yaşta zirveye tırmananlardan, hep ömrü hayatı boyunca çalışmış, okumuş ve sonradan evlenmiş. Evlendiği kişi daha önceden boşanmış birisi. Önceki evliliğinden bir çocuğu var. Tanışıyorlar. Kadın sırılsıklam aşık olduğunu söylüyor. Hala da vazgeçilmez olduğunu söylüyor. Ve adam demiş ki ben çocuğumu yanıma alacağım.
Yani biz evlenirsek çocuk bizimle kalacak. Tabii çok sevdiği için o da demiş ki neden olmasın, neticede o da bir çocuk yani. Hem daha iyi olur, ben de eşlik etmiş olurum, ben de ilgilenmiş olurum falan. Benim için de iyi olur. İşte bir çocuğun büyümesine ben de katkı sağlamış olurum. Senin çocuğun aynı zamanda benim de çocuğumdur. Ben seni seviyorum, çocuğumu da elbette ki kabul ederim tarzında iyi niyetle, aşk duygusuyla, sevgi duygusuyla kabul etmiş. Fakat evlilik gerçekleştikten sonra bu arada adam bir işte çalışıyor. Evlendikten bir süre sonra işinden ayrılmış. Epey bir süredir de çalışmıyor. Oturduğu ev, evlendikten sonra oturduğu ev hanımefendinin evi. Danışanımızın evine yerleşiyor. Çocuğu da oraya geliyor ve beraberce yaşıyorlar. Ve bir süre sonra sürekli kendi çocuğu da evde olduğu için çocuğu ile ilgili en ufak bir hareketinde çok hassas adam. Sürekli suçlamaya başlıyor. Sürekli eleştirmeye başlıyor. Bağırıp çağırıyor. Niye yemeği geç kaldı? Okuldan geldi falan tarzında huzursuzluklar artmaya başlıyor. Çocuğun yanında sürekli azarlamalar, hatta tartaklamaya kadar varıyor. Ve iş öyle bir noktaya geliyor ki yaz mevsimi geldiğinde evliliklerindeki daha ilk yıl içerisinde, yani bir yıl tamamlanmamış, yaz geldiğinde diyor ki biz tatile gideceğiz. Tamam gidelim, tamam biz senden gideriz ama ben çocukla da ayrı gideceğim. Artı o annesiyle beraber olmamızı istiyor. Onun annesi de gelecek. Şimdi büyük bir infial, yani boşandığı eski eşi ile beraber çocuğu da alıp tatile gitmek. Gidiyor da itiraz etmeler, reddetmeler, hayır ben istemiyorum böyle bir şeyi, katlanamam, kabul edemem böyle bir şeyi demeler boşuna, kadını dövüyor ve basıp gidiyorlar. Onlar gelinceye kadar on gün boyunca eski karısı ile birlikte çocuğu gidip tatil yapıyorlar. Bizim danışanımız ise zavallı bir durumda, bitmiş bir halde, çaresiz, ümitsiz bir halde, üzüntünün ve depresyonun dibinde her gün ağlıyor. Ve dönüp geldiğinde, bu kez tatilden döndüklerinde bir özür faslı oluyor. Anlamaya gayret ettiğini söylüyor. Bir daha böyle şeyler olmayacağını söylüyor. Sarıp sarmalıyor. Bir düzeliyor ilişki. Sonra bir süre sonra yine şiddetli tartışmalar, yine dayak. Böyle bir döngüyle sürekli gidiyor. Yani ayrılmayı düşünemiyor. Ayrılmayı düşünemiyor. Çünkü diyor ki ben zaten ben de çocuk sahibi olmak istiyorum ve vaktim az. Hani biyolojik olarak vaktimin daraldığını düşünüyorum. Ayrılırsam ya başkasını bulamazsam, ya kendime bir hayat kuramazsam, yalnızlığa tahammül edemem. Aslında böyle şeyler yapıyor ama beni seviyor. Benimle ilgileniyor. Aslında o çok iyidir. Yani bu özellikleri, bu öfkeli tavrı, bu şiddet uygulaması olmasa, bu çocuğun yanında beni sürekli ezmesi olmasa, sürekli çocuğu için beni aşağılaması, eski karısıyla tatillere falan gitmesi falan olmazsa çok iyi bir adam o aslında. Yani aslında karıncayı bile incitmez. Onu seviyorum diyor. Ona aşığım diyor. Ayrıca diyor varsayalım ki diyor ben ayrıldım. E bir daha nasıl bir hayat kuracağım kendime ki? Ya vaktim geçerse, ya bir çocuğum olmazsa? Gelmiş ve hala gözündeki morluk yakın bir zamanda yediği dayağın işaretlerini taşıyor bedeninde. Ve sonra hikayesinin ilerleyen safhalarında kolunu sıyırdı ve kolundaki morlukları da gösterdi. Bildiğiniz işkenceye maruz kalıyor. Ve hala adam hanımefendinin gözünde vazgeçilmez birisi. İşte Saplantılı bir aşkta zorbanın, diktatörün, şiddet uygulayanın, aşağılayanın cazibesi kendisinden değil, sevdiğini zanneden kişinin zayıflığından kaynaklanır. Bu tür bir yıkıcı ve saplantılı aşkta bir taraf çok karizmatik, bir taraf çok cazibesi yüksek, bir taraf çok yakışıklı, bir taraf inanılmaz derecede bütün özelliklere sahip yüzde yüz bir partner değildir. Diktatör olan taraf, işkenceci olan taraf bütün cazibesini, bütün karizmasını partnerinin zayıflığına borçludur. Hem her gün hakarete maruz kalıyorsun ama asla vazgeçemeyeceğini düşünüyorsun. Aynı zamanda ona aşık olduğunu düşünüyorsun. Hani vardır ya, kocamdır, sever de döver de. Fakat şu açıklamayı yapmak istiyorum. Bu anlattığımız modelde mağdur olan tarafı kadın olduğu bir danışan hikayesiyle başladım. Açıkçası genellikle kadınlar mağdurdur. Ama aynı durumda olan erkek danışanlar da bana geldiği oldu. Yani bu saplantılı aşkın mağduru olanlar erkekler de olabiliyor. Ama bizim toplumumuzda mağdur daha çok kadınlar oluyor maalesef. İşte bu neden kaynaklanıyor? Bu nasıl bir sosyal faciadır? Biraz psikoloji dersi yapalım beraber. Buyurun tahtaya. Şimdi sevgili dostlarım, bir defa şunu aklımızdan hiç çıkartmamamız gerekiyor. Travmatik aşklarda, hastalıklı aşklarda bir taraf mutlaka zayıftır, bir taraf güçlüdür. Şimdi benim anlattığım danışanımın hikayesinin psikopatolojisini biraz anlamaya çalışalım. Aslında kadın kendisini çok zayıf hissediyor. sıfır altı yaş dönemlerinden başlayarak yetersizlik, güvensizlik duyguları dipsiz bir kuyu gibi. Yani kendini yetersiz hissediyor. Evet, akademik kariyerin tepesine, zirvesine tırmanmış. Servet noktasında herhangi bir problemi yoktur. Malı mülkü var, kira geliri var. Aynı zamanda çok iyi bir üniversitede çok iyi bir görevi var. İki dil biliyor. Dıştan baktığın zaman bütün fiziki koşullar mükemmel görünüyor. Ama iç dünyası, sevgili dostlar, nasıl göründüğüne bakmayın. Kapının içine girin bakalım. Bazen vitrinine bakarsınız, vitrin çok ışıltılıdır. Kapıdan içeriye bir girersiniz ki harabeye benziyor. Yani kendisini değersiz hissediyor. Müthiş bir boşluk duygusu var. İçinde telafi edemediği, hiçbir şeyin dolduramadığı bir boşluk duygusu var. Ve bu duygular, bu yetersizlik, değersizlik duyguları, bu zayıflık algısı, bu sahiplenme ihtiyacı, evet, bir de sahiplenme, öyle bir ihtiyaç ki o ekmekten sudan daha değerli. O sahiplenme ihtiyacını öyle bir hissediyor ki bir tarafından korunmak, bir tarafından kollanmak, bir tarafından başının okşanması, birinin bağrına böyle sığınma ihtiyacını öyle bir hissediyor ki bu duygularla bir gün bir ortamda, bir arkadaş toplantısında birilerinin vasıtasıyla tanıştırıldığı veya bir ortamda hasbelkader sohbet ederek tanıştığı birinin ilgisine maruz kalıyorsa, erkek biraz ilgi göstermişse, biraz flörtöz davranmışsa, biraz yakınlık göstermişse bu anında güçlü tarafta konumlanıyor.
Yani kadının zihninde adam çok güçlü. Kadının zihninde adam asla vazgeçilmez. Bu ise erkeğin sahibi olduğu güçten kaynaklanmıyor. Kadının zayıflığından kaynaklanıyor. Kadınlar daha çok mağdur olduğu için kadınlar üzerinden anlatıyorum ya. İlişkideki kadın olan taraf kendindeki zayıflıktan, kendindeki yetersizlik duygularından kaynaklanan bir atıfla erkeğe güç atfediyor. Olduğundan daha güçlü, olduğundan daha vazgeçilmez, olduğundan daha koruyucu bir sıfat atfediyor erkeğe. Ve böyle bir durumda zaten boşluk duygusu hissediyor. Sığınacağı, kendisini koruyan, kendisini sahiplenen, güç atfettiği, kendi zayıflığından dolayı güç atfettiği adamı bulduğunda çabucak buna karşı duygular besliyor. Yakınlaşma duyguları besliyor. Daha hızlı yakınlaşıyor. Kapılarını daha fazla, daha erken açıyor ve ilişki başlıyor. İlişki başlıyor. Ve bu ilişki başladıktan bir süre sonra ilişkinin ilk zamanlarında, hani o cicim aylarında her şey yolunda. Adamın daha ne mal olduğu meydanda değil daha. Adam hali hazırda o ilişkinin o en cancanlı döneminde, cicim aylarında bir süre sonra ilişki rutinleşmeye başlayınca adamın aslında o mayasındaki saçmalıklar, sürekli aşağılayan, sürekli küçümseyen tavırlar baş göstermeye başlıyor. Hatta ve hatta şiddete kadar varıyor. Fakat kadın olan taraf sürekli aşağılanmaya, şiddete maruz kaldığı halde kendisinde değersizlik ve yetersizlik duygusu olduğundan ve bu güce, bu sahiplenici tarafa yüksek bir ihtiyaç duyduğundan bundan vazgeçemiyor. Peki bu döngü nasıl oluşuyor? Bu taraf, güçlü olarak görülen taraf sürekli şiddet uygular. Bu şiddet psikolojik şiddettir, fiziksel şiddettir. Yani hem dayak söz konusudur, hem aşağılama söz konusudur, hem hakaret söz konusudur. Erkek olan taraf, az önce anlattığım ilişkideki erkek olan taraf sürekli psikolojik ve fiziksel şiddetle baskı altına alır bu tarafı. Sürekli aşağılandığı ve dövüldüğü zaman zaten kendisini zayıf hissediyor. Bundaki zayıflık, değersizlik duygusu daha da dip yapar. Kendisindeki o zayıflık algısı, o değersizlik duygusu erkeğin kendisine uyguladığı şiddet ve hakaretlerle beraber daha da derinleşir. Daha derinleştikçe ilgiye ve şefkate ihtiyaç duyması daha fazla artar. Ve aynı zamanda bu adamın uyguladığı şiddet ve hakaret kendindeki boşluğu derinleştirirken, boşluk derinleştiği için bu adamın ilgisine daha çok ihtiyaç duyar. Sen de dışarıdan bakar dersin ki, ah adam sürekli kadını dövüyor, adam sürekli eski karısıyla tatillere gidiyor, bunun parası var, malı var, mülkü var. Neden boşamıyor ki onu? Neden ondan vazgeçemiyor ki? Bunun iç dünyasını bilmiyorsun ki. Psikolojik altyapısının ne kadar yoksun bir durumda olduğunun farkında değilsin ki. Bu anlattığım ana eksenin bir diğer unsuru daha var. Travmatik bağlanmanın, yani hastalıklı, saplantılı, yıkıcı aşkların bu anlattığım noktaları tam bir anlama kavuşması için bir noktası daha var. Şu anda anlattığım güç dengesizliği. Güç dengesizliği. Kadın zayıftır ve erkeğe güç atfeder. Erkek de otomatik güçlü tarafta konumlanır. Bu bir güç dengesizliği durumudur. Bir. İkincisi ise, bu çok önemli zaten, bu noktayı anlamazsak bu denklem bozulur. Güçlü olan taraf Şiddeti sürekli uygulamaz. Non-stop bir şiddet yoktur. Non-stop bir aşağılama yoktur. Akşam gelir, tartışır, bir şeyi bahane eder, hakaret eder, tartaklar, döver, dayak atar kadını, fırlatır kenara. Sonra gider yatar. Kadın orada sabaha kadar ağlar. Adam da horul horul uyuyor. Kadının sabaha kadar gözüne uyku girmemiştir. Üzüntüden, maruz kaldığı, değersizleştirildiği tutumdan gözüne uyku girmemiştir. Adam ne yapar? Sabah sekizde uyanır. Şöyle gider lavaboya, elini yüzünü yıkar. Akşamki o öfkeli hali geçmiştir. Uykudan da dinlenmiş kalkmıştır. Kendini taze ve dinlenmiş hisseder. Ve orada yüzü asık, üzüntülü kadını görür. Ve bu kez ne yapar? Gidip bir daha dövmez işte. İkinci unsur burası. Kadına gider. Canım ya der. Akşam biraz fazla ileri gittim galiba. Çok özür diliyorum der. Kadın tavır yapsa da ona sarılır. Özürler diler. Ve onu sarıp sarmalar. Başını okşar. Tamam canım bir daha yapmayacağım der. Hata yaptım der. Ve üç beş gün ilgi ve şefkat devam eder. Şiddet uygular, sonra şefkat gösterir. Şiddet uygular, sonra şefkat gösterir. Yani uygulanan şiddet aralıksız değil, aralıklıdır. Demek ki ne yaptı şimdi bu? Şiddet gösterdi, horladı, hakaret etti. Kadın dip yaptı, depresyonun dibine göçtü ve bu arada kadında ilgi ve şefkat isteği arttı. Bu kez adam sakinleşti ve bu kez canım, cicim, aşkım, bir tanem, affet beni, biraz aşırıya gittim. Özürlerle şefkat gösterdi, ilgi gösterdi ve az önceki maruz kaldığı durumdan dolayı boşluk duygusu büyüyen, kendini daha değersiz ve yetersiz hisseden kadın ve daha zayıf hisseden kadın, sahiplenme ihtiyacı devasa hale gelen kadın bu kez o ihtiyacı, şefkati, ilgiyi, sarılmayı, hatta sahiplenilme, koruyucu rolü, tavırları, hatta seks de buna dahil görünce hop adama tekrar yapıştı. Ve bir süre böyle devam etti. Ve bu kısır bir döngü şeklinde saplantılı aşkların o kısır döngüsünü, o fasit daireyi özetliyor. Demek ki sevgili dostlar, aslında ortada aşktan çok aşk zannedilen patolojik, hastalıklı bir durum var. Bu tür insanlar çok ciddi sosyal psikolojik sorunlar içerisinde boğuluyor. Evet, güç dengesizliği var, güç dengesizliği var ve şiddetin sürekli değil aralıklı olması olması. Yani mağdur olan tarafın kalbi de zihni de sersemleşiyor. Şiddet gördü, korunma ihtiyacı hissediyor. Şiddeti gösteren adam ertesi sabah sarılıyor, ilgi gösteriyor ve sürekli böyle devam ediyor. Bir gün iyi, üç gün kötü. Üç gün sarılıp şefkat gösteriyor, beş gün dayak var. İşte çevrenize bir bakın. Bu tür insanlar ekonomik durumları iyi de olsa, eğitimli de olsa asla ve asla karşı tarafı boşamayı veya karşı taraftan ayrılmayı göze alamıyorlar. Ciddi bir psikolojik desteğe ihtiyaçları var. Diyeceksiniz ki şimdi bazen yorumlara yazıyorsunuz ya, hocam tamam mevzuyu anladık. Çözüm ne? Ne yapmamız lazım? Kardeşim her şeyin çözümü bu videodan olmaz. Buradaki dört tane cümleyle buradaki o derin zafiyeti kimse telafi edemez. Elbette ki deneyimli bir uzmandan sağlam bir destek almak durumundasın. Ta ki bağımsızlığını ilan edecek özgüvene, yeterlilik duygunu bilinçaltından tekrar Ortaya çıkaracak, diriltecek bir yeterliliğe gelene kadar bu işin psikolojisini bilen, yaşadığın yer her neresiyse oradan bir tecrübeli uzman bulup destek alacaksın ki kendini bu hastalıklı ilişkiden kurtarasın. Bu zehirli bir ilişkidir. Hastalıklı bir ilişkidir. Bu aşk zannedilen patolojik bir durumdur. Buna psikolojide aynı zamanda Stockholm sendromu denir. Bunu duyduk bir yerlerden diyorsunuz. Evet, o duyduğunuz şey. Yani celladına aşık olan mahkum bir bağlılık duyuyor. Zaman içerisinde bu bağlılık bir bağımlılığa dönüşüyor. Evet, travmatik bağlanmada, hastalıklı aşklarda bağlılık yoktur. Bağımlılık vardır ve sebebi budur. Sağınıza solunuza bakın. Sürekli gelip sızlanan, sürekli gelip depresyonun dibinde uğradığı hakaretlerden bahseden ama asla vazgeçemem diyen, nasıl bırakırım onu, onsuz yaşayamam diyen, tek başıma yapamam diyen, o beni döver de sever de diyen etrafınızdaki insanlara bakın. on defa aldattığı halde göz göre göre, kendisi de on beş defa terk ettiği halde geri dönen insanları hatırlayın. Hepsi bu kısır döngü içerisinde kendi ömürlerini tüketiyor ve ciddi bir psikolojik problem var burada. Burada aşk yoktur. Burada patolojik, saplantılı, ciddi bir sosyopsikolojik dip sorunlar silsilesi vardır. Evet, bazılarınızın aklında soru işareti var biliyorum. Diyorsunuz ki yahu sonucunu anlatmadı. Hocam hani gelmişti ya size, bir abla gelmişti, iki dil biliyordu, kırk elli ülke gezmişti. Buradaki morluğu fondötenle kapatmaya çalışmıştı. Onun sonucu ne oldu acaba diye düşünüyorsunuz ya. on on iki seans yaptık onunla beraber. Daha sonra hissettiği yetersizlik, değersizlik duygularının dibini bulduk. Sebeplerini bulduk. sıfır altı yaşa indik. Baba ile ilgili yoksunlukların, babaya karşı yoksun hissetmesinin, babaya ihtiyaç duyup da babanın aşırı yoğunluğundan, aşırı meşgul olmasından kaynaklanan o babaya ihtiyaç duyup da bulamamanın, çok fazla ulaşamamanın, baba sevgisini, baba ilgisini bulamamanın oluşturduğu bir patolojisi vardı dipte. Bir dinamiği vardı dipte. Onların hepsiyle ilgili çalıştık. Seanslar bittiğinde biraz daha kendinden emindi. Biraz daha ne yapması gerektiğine dair kararlı duruyordu ve ama evlilik hala devam ediyordu. Seanslar bittiğinde yollarımızı ayırdık. dört beş ay sonra bir telefon geldi bana. İşte seanstan çıktım. Seans arasında Mehmet Bey böyle böyle bir sizinle görüşmek istiyor. Eski bir danışanımızmış dedi asistanım. Hal hatır sordu. Hocam dedi, ben aslında sizi daha önce arayacaktım ama tam sonuçlanmadan aramak istemedim. Ben nihayet boşadım dedi. Hayatımdan temizledim dedi çöplüğü. Teşekkür etti ve aslında bizi aramasının sebebi de bir tanıdığını bize yönlendirmesi. Bir tanıdığını bize yönlendirmesi, işte bir de bir tanıdığımı yönlendiriyorum, ilgilenirseniz sevinirim gibisinden bir mutlu haberle. Yani bana söylediği ifade şuydu: çöplüğü hayatımdan temizledim, teşekkür ederim. Bu gerçekleşince ben sizi aramak istedim diye güzel bir telefon geldi.
Buradaki mesele bir insanın kendi şahsiyetini, kendi kişiliğini ezecek her şeyi hayatının dışında tutabileceği bir cesarete, yeterliliğe sahip olduğunu, böyle bir bilinçaltı potansiyele sahip olduğunu anlaması, fark etmesidir. Bu büyüleyici bir şey. Bilinçaltı düzeyde fark etmediğiniz bir sürü yetenekler, bir sürü becerilerle, donanımlar okyanusuyla berabersiniz. İhtiyacınız olan şeye sahipsiniz. Hiçbir şeye maruz kalmak zorunda değilsiniz.